الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. الله أكبر. Namaz dinin direği, Allah'a ulaşmanın uzun nurlu yolunu huzuruna çağırır beş kez küçük kulunu. Ezanlar okununca seller gibi coşarız. Dedem ile beraber hep camiye koşarız. Mevlana'nın huzurunda saf tutunca çiçekler, bizlere hayran olurlar gökte yüzen melekler. Sabah, öğle, ikindi benim nur çiçeklerim. Akşam ile yatsıyı heyecanla beklerim. Namaz kılınca gider tüm üzüntüm, kederim. Bütün insanlık için her gün dua ederim. Beş sütûna dîne kesê neke xayîne, hedîsê tu ferqabî jiyên kafir nabîne. Wexta del bişkin şeytanê kor bişkin, derûnî kin derdê xwe ji dunya xwe paqij kin. Wexta del bişkin şeytanê kor bişkin, derûnî kin derdê xwe ji dunya xwe paqij.
Büyükleriniz olarak sizleri her daim çok seviyor ve yine emin olun, Allah bizim sizi sevdiğimizden daha çok sizi seviyor. Çünkü sizler Allah'ın yapın dediği şeyi yapıyorsunuz. De olalım ki bizi Rabbimize en yaklaştıran ibadet şüphesiz ki namazdır. Namaz müminin miracıdır. Namaz Rabbe ulaştıran miraçtır. Başımızı secdeye koyduğumuz anın Rabbimize en yakın olduğumuz an olduğu bilincini taşımalı ve bunu çocuklarımıza aşılamalıyız.
Her geçen gün dünya süslerine dalıp maneviyatta uzaklaşmaktayız ne yazık ki. Geliniz beş vakit namazımızla tekrar Rabbimize yakınlaşalım. Bize onu unutturan tüm işleri elimizin tersiyle itip bizi ona ve onun cennetine yaklaştıran namazımızı hayatımızın anlamı kılalım. Dünya küfür ve siyonizm dehşetiyle boğuşurken, siyasi ve askeri çekişmelerle diken üstünde iken 7-10 yaş arası çocuklarla yıllardır namaz programları düzenliyoruz.
Meş stûna dîne kesê neke xayîne, Edisê tu feqavî jiyên kafir nabîne. Wexta del bişkin şeytanê kor bişkin, Derûnî kim derdê xwe ji dünya xwe bişkin. Wexta del bişkin şeytanê kor bişkin, Derûnî kim derdê xwe ji dünya xwe.